Zaman içinde bazı sosyal toplantıların sizi mutlu etmekten çok yorgun hissettirdiğini hiç fark ettiniz mi? Sanki yenilenmiş hissetmek yerine göğsünüzde bir ağırlık ve açıklanamaz bir yorgunluk hissederek eve dönüyorsunuz. Bu tesadüfen olan bir şey değil. Schopenhauer, insanların çektiği acıların çoğunun diğer insanlarla temastan kaynaklandığını söylemiştir. Ve eğer elli beş yaşın üzerindeyseniz, muhtemelen her toplantının gerçekten keyifli olmadığını fark etmişsinizdir. Birçoğu sosyal tiyatrodan başka bir şey değildir. Yalan, rekabet, örtülü talepler. Yalnızlık tüm istisnai ruhların kaderidir. Schopenhauer gerçek şu ki bazı toplantılar huzurunuzu çalar ve siz farkına bile varmadan enerjinizi emer. Peki ya size bu toplantılardan kaçınmanın hayatınızı daha hafif, daha huzurlu ve daha tatmin edici hale getirebileceğini söylesem? Bugün emekli olduktan sonra asla katılmamanız gereken yedi toplantı türünden bahsedeceğiz. Hangi toplantılardan kaçınmanız gerektiğini bilmek, gereksiz stresin olmadığı daha mutlu bir yaşama doğru atacağınız ilk adım olabilir. bir. Kıskançlık ve rekabetten kaynaklanan toplantılar. Aptalların mutluluğu kendilerini başkalarıyla kıyaslamakta yatar. Schopenhauer, bazı toplantılarda odak noktası gerçek deneyim alışverişi değil, statü gösterisidir. Bu toplantılarda her şey karşılaştırmalar etrafında dönüyor gibi görünür. Kimin en büyük evi var, kim en lüks yere seyahat etti, kimin en başarılı çocukları var. Ancak pek çok insanın fark etmediği şey, bu sürekli kendini başkalarıyla ölçme ihtiyacının, güvensizliğin ve içsel boşluğun bir yansıması olduğudur. İnsanoğlu doğası gereği rekabetçidir. Ancak yaşlandıkça bu rekabet daha gizli bir hal alır. Artık mesele okul bahçesinde kimin en hızlı koştuğu değil, kimin en çok mal mülk kazandığı, kimin en yetenekli torunlara sahip olduğu ya da kimin gençliğini en uzun süre koruduğudur. Bu toplantılarla ilgili sorun nadiren kimseyi mutlu etmeleridir. Aksine herkesin öne çıkmaya çalıştığı, sevinçleri paylaşmak için değil, kendini göstermek için gergin bir atmosfer yaratırlar. Yıllar sonra eski iş arkadaşlarıyla tekrar karşılaşan bir emekli düşünün. İlk başta onları yeniden görmekten mutlu olur, ancak kısa süre sonra bir modelin farkına varır. Herkes maddi mallardan, yurt dışında yaşayan çocuklardan ve başarılı yatırımlardan bahseder. Ancak kimse diğerini gerçekten dinlemiyor. Çünkü sadece konuşma sırasının kendilerine gelmesini bekliyorlar. Yavaş yavaş kendini rahatsız hissetmeye başlar, sanki hiç girmediği bir yarışmadaymış gibi. Gerçek şu ki, bu tür toplantılarda kimse kazanamaz.
Hiyerarşinin en tepesinde gibi görünenler bile bir noktada kendilerinin de geçileceğini bilirler. Karşılaştırma oyununun kazananı yoktur. Sadece başkalarına ve kendilerine bir şeyler kanıtlamaya çalışan mutsuz katılımcılar vardır. Bir toplantıdan girdiğinizden daha küçük hissederek çıkıyorsanız, bu ortamın sizin için sağlıklı olmadığının açık bir işaretidir. İnsanların dinlediklerinden daha çok konuştukları toplantılara katılmak yerine, sessizliğin ve derinlemesine düşünmenin de bir yeri olduğu toplantıları tercih edin. Tartışmaya değil, saygı ve empatiye dayalı ilişkileri seçin. Schopenhauer bize mutluluk arayışının başkalarını geçmeye çalıştığımız bir yarış değil, bireysel bir yolculuk olması gerektiğini öğretir. İnce bir rekabetin gerçek bir bağdan daha önemli olduğu bir ortamda olduğunuzu hissediyorsanız, belki de katılmayı bırakmanın zamanı gelmiştir. İkinci, enerjinizi emen insanlarla yapılan toplantılar. İnsan aptallığı ve kötülüğü tükenmez. Schopenhauer canlandıran toplantılar olduğu gibi tüketen toplantılar da vardır. Sorun şu ki, genellikle aradaki farkı ancak hiç bulunmamamız gereken bir ortamda zaman ve enerji harcadıktan sonra fark ederiz. Sorunlarına çözüm aramayan, sadece dinleyici arayan insanlar vardır. Sızlanmak, geçmiş talihsizliklerini yeniden yaşamak ve hayal kırıklıklarını başkalarının üzerine yıkmak için bir araya gelirler. Tavsiye istemezler, olumlu bir şey duymak istemezler, sadece birilerinin birkaç dakikalığına ıstıraplarının ağırlığını taşımasını isterler. Ve eğer dikkatli olmazsanız bu ağırlık sizinle birlikte sona erecektir. Bu toplantılara monoton tekrarlayan konuşmalar damgasını vuruyor. Hastalıklar hakkında şikayetler, hükümet hakkında şikayetler, eskisi gibi olmayan gençlik hakkında ağıtlar. Her yeni toplantı, kötümserliğin yeniden teyit edildiği ve olumsuzluğun katılımcılar arasındaki tek bağ haline geldiği bir ritüel gibi hissedilir. Arkadaşlarıyla buluşmayı, ilginç bir şeyler hakkında konuşmayı ve iyi bir kahkaha atmayı umarak bir toplantıya her zaman yüksek morallerle gelen birini düşünün. Ancak toplantının sonunda saatlerini şikayetlerden başka bir şey dinlemeden geçirdiklerini fark ederler. Sanki tüm cesaret kırıcılığı içinize çekmişsiniz gibi bitkin hissederek ayrılırsınız. Bunun nedeni bu toplantılardaki enerjinin dolaşımda olmamasıdır. Enerji emilir. Schopenhauer, insan doğasını iyi anlamıştı. Ona göre başkalarıyla aşırı temas duygusal tükenmeye davetiye çıkarmaktır. Kötülük ve cehaletin çoğu zaman sıradan bir konuşma kılığına büründüğünü biliyordu. Karamsarlık ve kaostan beslenen insanlar yalnızca kendilerine zarar vermekle kalmaz, çevrelerindekileri de aşağı çekerler.
Bir toplantıdan her zaman geldiğinizden daha yorgun ayrıldığınızı fark ederseniz dikkatinizi verin. Hayat kendi başına yeterince zorludur. Bırakmayı reddedenlerin yüklerini taşımaya gerek yoktur. En iyi çözüm nedir? Mesafe koymak. Hiçbir şeyi değiştirmeden sadece sızlanmak isteyen birini dinlemek, teselli etmek ya da duygusal destek olmak gibi bir zorunluluğunuz yok. Size ilham veren, enerjinizi yükselten ve paylaştığınız zamanı gerçek bir değişim anı haline getiren insanlarla birlikte olmayı seçin. Sonuçta etrafı sadece zayıflıklarla çevrili olan hiç kimse güçlü kalamaz. Üçü, yalanın hüküm sürdüğü toplantılar. İkiyüzlülük, ahlaksızlığın erdeme ödediği bir haraçtır. Schopenhauer insanların birbirlerine gülümsediği ve iltifat ettiği toplantılar vardır. Ancak bu jestlerin arkasında yargılar, kıskançlık ve manipülasyon vardır. Bunlar, sosyal oyunun her türlü samimiyetten daha önemli olduğu ve ikiyüzlülüğün iyi davranışlar gibi göründüğü toplantılardır. Bu ortamlarda sahtekarlık anlık bir hata değil, bir normdur. Sohbetler, dış görünüş ve ilgi alanları etrafında döner ve dedikodu grubu bir arada tutan unsur haline gelir. Bugün birini, yarın bir başkasını kötülerler. Olmayanları küçük düşürme ihtiyacı, mevcut olanlar arasında bir aidiyet yanılsaması yaratır. Ancak gerçek basittir. Herkes hakkında kötü konuşurlarsa sizin hakkınızda da kötü konuşurlar. Eski tanıdıklarınızla düzenli bir toplantıya katıldığınızı düşünün. İlk başta normal bir toplantı gibi görünüyor. Samimi selamlaşmalar, şakalar ve geçmişten hikayeler. Ancak sohbet yavaş yavaş tahmin edilebilir bir hal alıyor. Orada olmayanlar hakkında asitli yorumlar, diğer insanların hayatları hakkında kin dolu spekülasyonlar ve zehir yüklü imalar. Her hafta yeni bir hedef olduğunun farkına varırsınız ve içinizde bir yerlerde bunu kaçırdığınız gün sıranın size geleceğini bilirsiniz. Schopenhauer insan ilişkilerinin tiyatrosunu anlamıştı. Pek çok kişinin sevgi ya da saygıdan değil, kibir ve rahatlıktan hareket ettiğini biliyordu. Bu tür toplantılarda yer almak sadece itibarınıza zarar vermekle kalmaz, aynı zamanda kendi refahınızı da aşındırır. Bu sosyal oyunlara katılarak eleştirdiğiniz sahteliğin suç ortağı haline gelirsiniz. Eğer bir toplantı söylenmemiş sözleri yutarken gülümsemenizi, aslında küçümserken önemsiyormuş gibi yapmanızı ya da sırf bir sonraki hedef olmamak için küçümsediğiniz kişilerle ittifak kurmanızı gerektiriyorsa, o zaman zaman ayırmaya değmez. En iyi alternatif açıktır. Eğer bir toplantıya katılmak için sahte olmanız gerekiyorsa, katılmamak daha iyidir. Onurlu bir yalnızlığı, herkesin birbirini izlediği ve birbirine ihanet ettiği bir çembere tercih edin. Ne de olsa, gerçek arkadaşlık etrafta kaç kişi olduğuyla değil, paylaşılan samimiyetin niteliğiyle ölçülür. Dördüncü, kimsenin kimseyi gerçekten umursamadığı büyük toplantılar.
Kalabalık hiçbir zaman gerçeğe susamamıştır. Yanılsamalar talep eder. Schopenhauer, geniş bir sosyal ağa sahip olmanın başarı ile eş anlamlı olduğunun vaaz edildiği bir çağda yaşıyoruz. Günlükteki arkadaş, takipçi ve kişi sayısı mutluluğun bir göstergesi gibi görünüyor. Ancak Schopenhauer, grup ne kadar büyükse, etkileşimlerde o kadar az samimiyet olduğu konusunda zaten uyarmıştı. Büyük toplantılarda konuşmaların derinliği kaybolur. Ortam gürültülüdür, dağınıktır ve diyaloglar yüzeyselleşir. Herkes sesini duyurmak ister ama çok azı dinlemek ister. İnsanlar birbirlerini gerçek bir ilgi duymadan selamlar, boş cümleler kurar ve mekanik bir şekilde gülümserler. Bir bağlantı anı olması gereken şey, herkesin sadece kendi rolünü oynadığı bir gösteriye dönüşür. otuz kişinin aynı anda konuştuğu bir toplantı düşünün. Odanın içinde dolaşır, tanıdık yüzlerle selamlaşır, birkaç kelime konuşursunuz ama sonunda anlamlı bir konuşma yapmadığınızı fark edersiniz. Zaman geçmiştir, gülümsemiş, başınızı sallamış ve sosyal tiyatroda yer almışsınızdır. Ancak kendinizi garip bir şekilde boş hissederek ayrılırsınız. Bu tür karşılaşmalar aidiyet yanılsaması bile yaratabilir, ancak nadiren ruhu besleyen bir şey sunar. Bunlar, kimsenin kimseyi gerçekten umursamadığı, derinliği olmayan etkileşim anlarıdır. Büyük gerçek şudur ki, orada bulunanların çoğu için sizin yokluğunuz bir fark yaratmayacaktır. Schopenhauer bize gerçek tatminin birçok insanla çevrili olmaktan değil, birkaç kişiyle gerçek anları paylaşmaktan geçtiğini öğretir. Kalabalığın içindeki bir başka yüz olduğunuz büyük toplantılarda zaman kaybetmek yerine gerçek sohbetlere ve hakiki bağlantılara yer olan daha küçük toplantılara değer verin. Eğer bir toplantı hayatınıza bir şey katmıyorsa zaman kaybıdır. Anlamlı bir insanla birlikte sessizlik, yabancılarla saatlerce süren boş sohbetlerden daha değerlidir. Zamanınızı kiminle geçireceğinizi iyi seçin, bu sahip olduğunuz en değerli varlıktır. beş. Gereksiz para harcamanızı gerektiren toplantılar. Para tuzlu su gibidir. Ne kadar çok içerseniz o kadar susarsınız. Schopenhauer, para, insan ilişkilerinde her zaman belirleyici bir faktör olmuştur. Birçok durumda insanları sadece maddi durum açısından değil, aynı zamanda öncelikler ve yaşam değerleri açısından da ayırır. Bağları güçlendirmeye hizmet etmesi gereken, ancak gerçekte gösterişin kuralları belirlediği, kılık değiştirmiş bir rekabete dönüşen toplantılar vardır. Modern toplum bizi, belirli durumların yüksek bir bedel ödenmesini gerektirdiğine inandırmıştır. Pahalı restoranlarda akşam yemekleri, gereksiz harcamalarla dolu seyahatler, hediye ya da maddi katkı gerektiren etkinlikler.
Ancak asıl soru şu: gerçekten ne için para ödüyoruz? İyi anılara mı yatırım yapıyoruz, yoksa sadece görünüşe dayalı bir sosyal çevreyi mi sürdürüyoruz? Her ay sofistike mekanlarda düzenlenen toplantılara davet edilen yaşlı bir insan düşünün. İlk başta bunun eski arkadaşlarıyla buluşmak için iyi bir fırsat olduğuna inanarak kabul ediyor. Ancak kısa süre sonra bu etkinliklerin bir şablon izlediğini fark eder. Masrafın yanı sıra katılmaya devam etmek için üstü kapalı bir talep vardır. Birkaç kez katılmayanlara şüpheyle bakılmaya başlanır ve çok geçmeden varlıklarına hiçbir zaman değer verilmediğini, sadece maddi katkılarına değer verildiğini fark ederler. Schopenhauer pek çok insanın statü ve onaylanma için doyumsuz bir yarış içinde yaşadığını ve paranın bu kısır döngünün yakıtı olduğunu anlamıştır. Sosyal bir konumu korumak için ne kadar çok harcama yaparsanız, o kadar çok rehine haline gelirsiniz. Sorun şu ki, bu alışveriş nadiren adil oluyor. Çoğu durumda yüksek yatırım gerektiren karşılaşmalar, aidiyet yanılsamasını sürdürmekten başka gerçek bir fayda sağlamaz. Arkadaşlıklarınızı sürdürmek veya belirli gruplara kabul edilmek için para ödediğinizi düşünüyorsanız, durun ve düşünün. Otantik ilişkilerin bir fiyat etiketi olmamalıdır. İyi bir sohbet için pahalı bir restorana gitmeye gerek yoktur. Samimi bir buluşma bir meydandaki bankta gerçekleşebilir. Gerçek dostluk için bilet gerekmez. Karşılıklı alışverişin maddi olarak ne harcadığınızdan değil, duygusal olarak ne paylaştığınızdan kaynaklandığı basit karşılaşmalara değer verin. Eğer bir etkinlik kalbinizi açmadan önce cüzdanınızı açmanızı gerektiriyorsa, muhtemelen zaman ayırmaya değmez. Sonuçta en iyi anılar satın alınmaz, yaşanır. altı. Sadece zorunluluktan katıldığınız toplantılar. Hiçbir şey bizi gereksiz yükler taşımaktan daha fazla yaşlandıramaz. Schopenhauer hayat, bize hiçbir faydası olmayan taahhütleri eklemek zorunda kalmadan da yeterince zorlayıcıdır. Yine de pek çok insan, sırf görünüşü kurtarmak ya da eleştirilerden kaçınmak için kaçınmayı tercih ettikleri toplantılara katılmaya devam ediyor. Gerçek şu ki, çoğu durumda bu toplantılara katılım arzu ya da keyiften değil, suçluluk duygusu ve sosyal baskıdan kaynaklanmaktadır. Pek çok insan on yıllarını ya gelenek olduğu için ya da yapılması gereken doğru şey bu olduğu için belirli toplantılarda hazır bulunmaları gerektiği beklentisi altında yaşayarak geçirir. Ancak Schopenhauer, gereksiz yükler taşımanın bizi her şeyden daha fazla yıprattığı konusunda bizi uyarır. Her aile toplantısına katılmak zorunda olduğunu hisseden bir emekliyi düşünün, her ne kadar oraya vardığında bitmek, bilmeyen tartışmaları, eski anlaşmazlıkları ve gündelik sohbet kılığına bürünmüş kırgınlıkları dinlemek zorunda kalacağını bilse de.
Ortamdan hoşlanmıyor, kendini rahat hissetmiyor ve içten içe bu zamanı başka bir şekilde geçirmeyi tercih edeceğini biliyor. Ama yine de gidiyor, gitmezse başkalarının ne diyeceğinden korktuğu için. Sonuç? Sonuç mu? Başkalarını memnun etmek için kendi huzurunu feda etmek. Eve yorgun argın, ağır bir enerjiyle döner ve bu döngüyü bir sonraki sefer tekrarlar. Schopenhauer, hayatın en büyük tuzaklarından birinin, kişinin kendi huzuru pahasına diğer insanların beklentilerini karşılamaya çalışması olduğunu anlamıştır. İster ailevi, ister sosyal olsun, hiçbir ilişki zorunluluğa dayanmamalıdır. Eğer bir randevu hayatınıza hiçbir şey katmıyorsa, devam etmeniz için hiçbir neden yoktur. Çözüm nedir? Suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenin. Bu, sevdiklerinizi terk etmek anlamına gelmez. Aksine, nerede ve kiminle olmak istediğinizi bilinçli olarak seçmek anlamına gelir. Gerçek özgürlük, başkalarının beklentilerini karşılamakta değil, sizin için gerçekten anlamlı olana göre yaşamakta yatar. Yedinci alkolün sohbete hakim olduğu toplantılar. Ortalama bir insan sonuçlarını düşünmeden anlık zevk peşindedir. Schopenhauer alkol sosyal toplantılarda her zaman merkezi bir unsur olmuştur. Sohbetlerin daha iyi aktığı, kahkahaların daha içten olduğu ve insanlar arasındaki engellerin ortadan kalktığı yanılsamasını yaratır. Ancak Schopenhauer'in gözlemlediği gibi anlık zevk nadiren bedelsiz gelir. Sorun, alkol basit bir tamamlayıcı olmaktan çıkıp toplantının gerçek nedeni haline geldiğinde ortaya çıkar. Gösterişsiz bir kadeh kaldırma olarak başlayan şey kısa sürede aşırılığa dönüşür. Sesler yükselir, şakalar keskinleşir ve kaçınılmaz olarak bir zamanlar kontrol altında olan gerginlikler yüzeye çıkar. Zararsız tartışmalar hararetli tartışmalara dönüşür, küçük farklılıklar hakarete dönüşür ve arkadaşlıklar asla söylenmemesi gereken sözler yüzünden yıpranır. Eski arkadaşlarıyla düzenli olarak buluşan bir emekliyi düşünün. Başlangıçta sohbet hoş görünüyor, ancak şişeler boşaldıkça bir örüntü fark ediyor. Ne zaman alkol işin içine girse sinirler alevleniyor. Bir zamanlar normal anlaşmazlıklar olan siyaset, aile veya geçmiş olaylar hakkındaki tartışmalar mantıksız çatışmalara dönüşür. Şaka kisvesi altında hakaretler savrulur ve ertesi gün bir eğlence anı olması gereken şey pişmanlık ve kızgınlık nedeni haline gelir. Duygusal risklerin yanı sıra fiziksel etkiler de söz konusudur. Vücut artık alkole gençlikteki gibi tepki vermez, iyileşme daha yavaş olur, zihin berraklığını kaybeder ve duygusal tükenme hissi günlerce sürer. Sarhoşken söylenen bir şey yüzünden insanların yaralanması, kazalara karışması veya önemli bağlarını kaybetmesi nadir değildir. Eğer bir toplantının katlanılabilir olması alkole bağlıysa, o zaman belki de hiçbir zaman gerçekten iyi olmamıştır. Schopenhauer gerçeği daha iyi hale getirmek yerine yalnızca maskeleyen dikkat dağıtıcıların tehlikeleri konusunda bizi uyarır.
Pek çok kişinin kendi düşüncelerinden kaçmak için anlık zevk peşinde koştuğunu, ancak bu kaçışın bir bedeli olduğunu biliyordu. Eğer sosyalleşmek istiyorsanız, bunu sosyal anesteziye ihtiyaç duymadan yapın. Sohbetin kendi kendini sürdürdüğü, insanların kimyasal engellemeye ihtiyaç duymadan gerçekten mevcut olduğu karşılaşmaları seçin. Gerçek zevk masada ne olduğundan değil, masanın etrafında oturanların kalitesinden gelir. Eğer bir toplantının katlanılabilir olması için alkole ihtiyaç varsa, belki de sorun içki eksikliği değil, toplantının anlamının olmamasıdır. Hayatımız boyunca bize sahip olduğumuz bağlantıların sayısına değer vermemiz öğretilir. Çok sayıda insanla çevrili olmanın güvende olmak, sevilmek, önemli olmak anlamına geldiğine inanırız. Ancak Schopenhauer bize farklı bir şey öğretir. Önemli olan etrafımızdaki insanların sayısı değil, geliştirdiğimiz ilişkilerin niteliğidir. Çoğu zaman anlamını yitirmiş toplantılar düzenleriz. Bizi yoran toplantılara katılırız, bize hiçbir şey katmayan konuşmaları dinleriz, kendimizi gerçekten hoş karşılanmadığımız ortamlara maruz bırakırız. Peki neden? Yargılanmaktan korktuğumuz için mi? Yalnız kalma korkusundan mı? Gerçek şu ki enerjimizi nereye harcayacağımızı seçmeyi öğrenmek en büyük bilgelik eylemlerinden biridir. Kaçındığımız her gereksiz toplantı, geride bıraktığımız her boş sohbet, huzur ve esenliğe doğru atılan bir başka adımdır. Hayat kaç kişiyi tanıdığınızla değil, kalbinize gerçekten kimin huzur ve neşe getirdiğiyle ilgilidir. Daha huzurlu yaşamak istiyorsanız, suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmeniz gerekir. İç huzurunuzun herhangi bir sosyal gelenekten, başkalarının beklentilerinden daha değerli olduğunu fark edin. Bir dahaki sefere bir toplantıya davet edildiğinizde kendinize şunu sorun. Bu benim için iyi mi yoksa sadece bana ağırlık mı veriyor? Cevabınız seçimlerinize rehberlik edecektir. Hayır demekten korkmayın. Huzurunuz tüm toplantılardan daha değerlidir. Ve şimdi size soruyorum, hangi toplantıların artık zamanınıza değmediğini fark ettiniz? Yorumlarda bana bildirin, fikrinizi paylaşın. Yorumunuz başkalarına yardımcı olabilir. Bu yansıma size anlamlı geldiyse kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bu şekilde hiçbir yeni içeriği kaçırmayacaksınız. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.